Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte buz ruhu evrimini test edeceğiz. İlk geldiğinde 3 döngüye sahip olduğu için pek kullanışlı değildi. Sonrasında 2 döngüye indirdiler. Bakalım bu şekilde iş yapacak mı? Hemen deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Pekka flamasıyla gelen bir oyuncu. O vay be dedi. Bizi tanımış olabilir. Şöyle bir dev iskeletle başlayalım. Buz ruhunun açıkçası çok da iyi olduğunu düşünmüyorum ama böyle Twitter'da dolanırken birkaç tane kesit görmüştüm. Böyle önemli anlarda bazen nadiren de olsa iş yapabiliyor. Dondurduğu için. Bugün umarım bize de yardımcı olur, bakalım. Bu arada adam da cidden dediğim dedik biriymiş. Pekka flamasını koymuş, Pekka'yı da almış. Mis gibi oynuyor. Şöyle bir goblin atalım. O kraliçe onu eritir mi? Hadi be, bir tane vurdu ama öldüremedi. Kraliçe tek yemiyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ama şu an çarpmaya ölüyor sanırım. Aynen. Tam bir tane daha. Tüh. Yine güzel vurduk. O okçuların evrimlisi birazcık sıkıntılı ama en azından deprem ve tomruğa ölüyorlar. Bu arada videoya destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Henüz abone değilseniz artık bir şey demiyorum. Abonesinizdir diye düşünüyorum. Bakalım. Şöyle top atalım. Son günlerde birazcık video kaçırdım. İstemesem de, çünkü hem birazcık rahatsızım hem de sürücü kursum falan başladı. Ehliyet alacağım. Umarım. Onun derslerine gidip geliyorum. Birazcık yoğun geçiyor. Finaller de gelmeye başladı. Birazcık kötü bir zamanda kayıt oldum sanırım. Hem sürücü kursunun dersleri hem de üniversite finalleri aynı ana denk geldi. O Pekka'yı dondur bakalım. Tamam. Evet. Sanki atmaya gerek yokmuş gibiydi ama neyse olsun. Şöyle bir tomruk. Aa, kraliçeyi ittirdi. Kraliçe kuleye vuruyor. Tüh be, çarpma atması almıştık orayı. Tamam, şöyle tutalım. Yine Pekka ile başladı. Şöyle bir tomruk ama o vurmasın. İyi, fena değil. Güzel savunduk. Şöyle defansif bir top bırakabilirim. Şimdi evrimli okçuları döndü. Muhtemelen gönderecek burada. Gönder artık. Tamam, güzel. İkisi de sola geldi. Şöyle tutalım. Bütün kartlarını oradan attı. Tamam, buz ruhu işimize yarayacak mı? Yani çok da bir işe yaramadı. Oradaki kartlar ölmeseydi belki çalışabilirdi ama.
Kankam savunman gerekiyor ama unuttun herhalde. Yetenekle bastım. İksirin yoktur. Evet, kazandık. Evet, bazen defansa daha fazla önem vermek gerekiyor. Bu da en büyük örneği oldu. Rakibimizi bulduk. Mammas favorit. Ne demek acaba? Bakalım. Şöyle biniciyle başlayabilirim. Ne oynuyorsun? Kasırgam yok de diyecektim. Varmış. İlk böyle biniciye kasırga atanları gördüğümde böyle anlık bir maçtan soğuma geliyor. Çünkü nasıl çevireceğim falan diyorum. Sonra mezarlıkçı olduğunu anlıyorum. He diyorum, kolay maç. Şaka tabii ki. Artık bunu da yanlış anlamazsınız. Mezarlıkçılara takılıyorum böyle. Ama atıcın da olmasın. Evet, kötü bir eşleşme. Yetenek bastım. Zehri falan yoktur. Dondurması var. Güzel, bir tane daha vurduk. İşte burada buz ruhu çalışabilir belki. Cehennem ejderi falan vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir tomruk. Ha bir de şey aklıma geldi. Çok konuşuyorum ama özledim video çekmeyi. Bir de hastayım diye düzgün konuşamıyordum. Şu an sesim biraz daha iyi gibi. Ama o cehennem ejderi birazcık sıkıntı olacak. Çünkü buz büyücüsü önde. Tamam, şöyle top. Ne diyecektim? Son günlerde başım internetten yana da sıkıntıda. Bu TürkNet'i kullanıyorum. Ama son günlerde böyle sürekli kesilmeye başladı veya mesela dün bir turnuva oynuyordum, Clash turnuvası. Finale gelseydim videosunu çekecektim. Ama internetim sağ olsun, kartlar bir saniye geç düştüğü için kaybettim ne yapsam da. Hem sinir bozucu bir durum, hani kendi kötü oynadığınızdan değil de internet yüzünden kaybetmek. Aradığında müşteri temsilcisi falan da yok, ulaşılamıyor. Biz sizi ararız diyorlar, sabah mesaj gönderiyorlar. Dalga geçer gibi. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. Acaba neye geçsem? Eğer fikriniz varsa yorumlara beklerim. Tamam, dondur onu. Güzel. Tabiri caizse o cehennem ejderi mal oldu birazcık. 3 kere dondu. Her şeyi anlattık. Şimdi maçı kazanmakta. Şöyle bir kraliçe atalım. Tamam. Kasırga umarım atmaz. Çok iyi. Öyle bir yerden vuruyor ki atıcının taşı değmedi. Yetenek de bastım. Tamam. Şöyle bir tane daha birini çevirebilirim. Ya atıcı. Tamam, soldan yavru vursun. Yapacak bir şey yok. Atıcı en sevmediğim kart olabilir. Şöyle.
Bendeyken iyi de rakipteyken çok sıkıntı. Tomruk. Tamam şöyle bir, evet dondur onu. İşte burada çalışabilir. Ama atıcı atma artık. Binici vur. Vur artık. İyi, bir tane vurdu. Bir tane daha. Tüh. Tamam güzel. Rakip zekice de oynuyor bak. Atıcıyı güzel yerden atıyor ki. Hem kraliçeme vuruyor bir de donduruyor acımasız. Hadi binici. Zıpla. La zıpla artık. Ya köprüden zıplasa bir tane taşı değmeyecekti. Eyvah. Şu an işleri zorlaştırdık. Tamam gerek yok Tomruğa orada. Oradan kuleme vurabilir. Bu atıcı için yeni büyülü okçu demeye başlamışlar. Çünkü o kadar uzaktan vuruyor ki artık köprüyü geçmesine bile gerek yok. Birazcık dengesiz bir kart olmuş. Şöyle tersten bir de buz ruhu atalım. Cehennem ejderi gelebilir. Gelmedi. Zekice bir hamle. Atıcı da gelmesin. Tüh. Vur binici. Tüh. Bir tane daha. Hadi inanıyorum sana. Atıcıyı geçebilirsin. Ya bir de donduruyor. Zaten geçemeyecekti ki. Neyse kraliçe orada temizleyecek. Tersten evet tahmin ettim. Gönder mezarlığı da göndermedi. Tamam. Şöyle deprem. Zaten 10 saniye kaldı. Sen dur orada. Buz ruhu aslında evet orada zıpladığı için sürekli temizlerdi ama kazandık zaten. Güzel maçtı. Rakip muhtemelen kart toparlayamadığı için kaybetti. Daha iyi oynayabilirdi ama karşısında da biz varız normal. Bir sonraki maça geçelim. Evet rakibi bulduk Pipe. Acaba sen ne oynuyorsun? Bu klandaki oyuncular birazcık tehlikeli oyuncular diye hatırlıyorum. Bakalım. Şöyle buz ruhu. Tamam. Flamasında Goblin vardı galiba. Yani artık flamadan deste tahmini yapmaya başlayacağız gibi. Çünkü çoğu zaman tutuyor. Logbait mi? Tesla'lı Logbait birazcık tehlikeli. Çünkü Tesla sürekli anti deprem atılıyor. Ve tutturamıyoruz. Köprüden prenses gelebilir. O yüzden şöyle başlayacağım. Ama niye yapmadın?
Yapacak da olabilirdi belki. Erken attığımız için vazgeçirmiş olabiliriz. Gönül ister ki o dev iskelet onu alsın, sonra ilerlesin, patlasın, prenses de ölsün ama maalesef mümkün değil. O yüzden Tomruğu da gönderdim. Şöyle bir de eyvah yanlış attım. Evet, böyle fake'leri yemememiz lazım. Rakibi tebrik edelim. İroni değildi, cidden güzel düşündüğü için attım. Ama köprüden prenses niye atmıyorsun? Ben olsam atardım. Korkuyorum da bir yandan ama atmadı. Tamam, şöyle kraliçeyi bunu nasıl yakalayabiliriz? Kraliçenin sahada olduğu bir zaman 3 kart döngüsü açık olduğunda 2 tane binci çevirebiliriz. Yorumlarda görüyorum bu arada. Onu soranlar oluyor. 3 kart döngüsü ne diye. Çok fazla yaptık ama hala bilmeyenler varmış. Bu kraliçe gibi şampiyon kartlar döngüye bir kere girdiğinden dolayı onlar sahadayken döngümüz hızlanıyor. Yani bir attığımız kartı 3 kart sonra tekrar döndürebiliyoruz. Daha hızlı gelmesine yarıyor. Çünkü destemizde bir kart eksik. Kraliçe tekrardan döngüye girmediği için sanırım en basit şekilde anlattım. Şöyle bir tomruk. İşte bunu yaparak bu rakibi yenebiliriz ama tutturması birazcık zor. Çünkü rakibin elinde roket de var. Evet, bir yetenek basalım. Tamam, indir o Tesla'yı prensesi. Şöyle bir binici. Ya şu prensese deprem atmak çok sinir bozucu. Ölmüyor da bir de. Şu an tomruk da atmak zorundayım. Ama atmak da istemiyorum. O yüzden şöyle başlayalım. Tamam, temiz savunduk. Öne git. Arkasına bir kraliçe atsam iyi olabilir. Roketleyebilir. Aynen. Tamam, biz seni yakalasak yakalasak 3x'te falan yakalarız. Onun harici zor gibi. Şöyle. Goblin. Aa, tam gidiyordu var ya. Binicim. Görmüştüm bu bug'ı. Keşke atmasaymışız tomruğu. Şöyle yetenek basalım diyecektim. Neyse, basmayalım. Tam yakaladım diyorum. Roket atıyor. Şöyle tomruğu da atalım. Kaçırmadık umarım. İyi, güzel. Artık 3x'e girebilirsek bir şeyler yapmayı deneyeceğim de.
Hadi buna da mı roket atacaksın? Bak ya, gitti nereye attı. Sürekli ortaya atar. Ben kraliçe attım diye neredeyse yandan attı. Tamam, bir yetenek basacağım. Güzel. Tomruk atmadan şöyle savunduk. Deprem yok, yakalayamadık. Evet, son atak şanslarımız var. Şu an tomruğunu kullandı. Şöyle goblinler. Gönder. Göndermedin. Tamam, bir kraliçe göndereceğim burada. Şöyle. Zıpla. Çok güzel. Vurmadılar. Ama yakalayamıyorum. Prenses hep geriden attı. Tamam. Aa, ıskalamış onu. Çok güzel. 3 kart döngüm açık şu anda. Bir tane daha birinci. Şöyle bir de tomruk. Gönder çeteyi. Evet, yakaladık mı? Yakaladık. İşte bu. Çok güzel. Rakip kendi kendine sattı maçı. İyi oyundu. Kafamdaki senaryo buydu zaten de çok geç kaldık. Yani ben son bir dakikaya girdiğimizde yakalarız diye düşünüyordum. Son 20 saniyede yakalayabildik. Rakip de iyiydi bayağı. Her neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şöyle rakibin kupasını merak ettim. 1814 kupaymış. Fena da değil yani. Biz de düşüyoruz zaten. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.